Eyvah, hatun bize bakıyor. Bir şey mi dedi bu?
Ne? Ah, ah, özür dileriz efendim, kimse dinlemiyor.
Çöpü mü çıkarmadık? Klozet kapağını mı kaldırmadık? Ne? Ne istiyorsun be kadın?
Bir daha işaret ver.
Ay.
Efendim gözlerini aşağı devirdi.
Acaba derdi ne bunun? Tamam, güç gösterisine hazır.
Riley, bu yeni tavrını hiç beğenmedim.
Ben sana şimdi tavır neymiş gösteririm.
Hayır, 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 hayır. Biz
Ne istiyorsunuz ya? Rahat bırakın beni.
Efendim yüksek seviyede terbiyesizlik.
Savunma hazırlık durumu iki.
Dinle küçük hanım. Bu küstah tavır nereden çıktı hiç bilmiyorum.
Şunun tadına bakmaya ne dersin?
Öyle mi? O zaman ben de...
Geliyor işte. Parmağı hazırlayın.
Güvenlik pozisyonu anahtarı.
Susar mısın artık?
Fırlat!
Yeter artık. Doğru odana. Yürü.
İşte bu iş böyle yapılır. Parmak işe yarar.